Sevgili dostlar merhaba. Bu videoda size daha önce kullandığımız parlamenter sistem, şu anda kullanılan Cumhurbaşkanlığı hükümet yönetim sistemi ve bunların eksiklikleri, sorunları ile birlikte tavsiye ettiğimiz yönetim sisteminin artılarından bahsedeceğim. Çok açık bir şekilde geçmişi, bugünü ve olması gerekeni irdeleyeceğiz, ortaya koyacağız. Siz de bizim yönetim sistemimizin ne kadar yerinde olduğunu, doğru olduğunu, olması gereken olduğunu göreceksiniz. Evet, önceki parlamenter sistem biliyorsunuz Magna Carta ile birlikte ortaya çıkan akımın neticesinde olgunlaşmış bir yapı. Yani monarşiden demokrasiye geçişin neticesinde olgunlaştırılmış bir yapı. İngiltere'nin halihazırda kullandığı sistem. Başkanlık sistemi de bundan türetilmiş, Amerika'da kullanılan yine Anglo-Sakson yapının üretmiş olduğu bir sistem. Dünyada şu anda temel olarak popüler olan iki yönetim sistemi bu. Bu parlamenter sistemin sakıncaları neydi? Neden bunu terk ettik? Önce onunla başlayalım. Şimdi parlamenter sistemin en sıkıntılı noktalarından bir tanesi vesayete açık olması deniyordu. Yani vesayet bir takım güç odakları tarafından, burada da asker kastediliyor, güç odakları tarafından hükümet yönlendiriliyor, baskı altına alınıyor ve sağlıklı çalışması, millete hizmet etmesi engelleniyor deniyordu. Sebeplerden bir tanesi buydu. İkinci sebep de Cumhurbaşkanı ve Başbakan arasında çatışma oluyor ve bu çatışma insanımıza, milletimize hizmet etmeyi engelliyor deniyordu. İkinci önemli nokta da bu. Bunun dışında da aslında çok ciddi bir şikayet yoktu siyasetçilerin dile getirdiği, siyasetçiler tarafından dile getirilen. Ama millet olarak bizim şöyle bazı sorunlarımız vardı. Notlarımdan okuyorum. Milletvekilleri liyakatli değildi. Onunla ilgili sorun görmediler. Yani milletvekillerini liyakatli insanlardan seçeceğiz gibi bir dertleri olmadı sistem değiştirilirken.
Milletvekili ve belediye başkanı belirlemede lider sultası vardı ve onunla ilgili de bir sorun görülmedi. Yani bugün de parti liderleri milletvekili ve belediye başkan adaylarını belirliyor. Geçmişte de aynı şekilde belirliyordu. Şimdi milletvekilleri ve belediye başkanları liyakatli, doğru kimseler olmadığı sürece, doğru kime doğru? Bize doğru. Yani millet için doğru olan doğrudur. Genel başkan için doğru olan kimse beni ilgilendirmez. Ben aldığım hizmete bakarım. Hem belediye başkanından hem de milletvekilinden. Diğer bir nokta şu: nepotizmle ilgili sorun görülmedi. Liyakatsiz atama ile ilgili sorun görülmedi. Yani genel müdürlüklere, müsteşarlıklara, işte bakanlıklara, bakan yardımcılıklarına liyakatli kimseler atanacaktır gibi bir kural, kaide, kanun konmadı. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Geçmişteki o parlamenter sistemdeki aksaklıklar yeni sisteme de taşınmış oldu. Bir diğer husus şuydu. Gelen gidenin projesini çöpe atıyor, onunla ilgili sorun da görülmüyor. Yani böyle bir yeni sistemde böyle bir iyileşmeye ilişkin bir nokta da yok. Yani bir iktidar değişikliği olduğunda, bir belediye başkanlığında ya da hükümette iktidar değişikliği olduğunda daha önce başlanılan projelerin devam ettirileceğine ilişkin bir kayıt oluşturulmadı. Bir kanun, yönetmelik, ilke yerleştirilmedi. Bürokratlar kamuyu zarara uğratmasına rağmen onlarla ilgili bir sorun da görülmedi. Yani kimse demedi ki kardeşim bak bu bürokratlar kamuyu zarara uğratıyor, zarara uğratandan zararı tazmin etmeliyiz gibi bir yaklaşımda siyasetçilerden görmedik. Şimdi parlamenter sistemin sorunu neymiş? Efendim vesayet varmış ve Cumhurbaşkanı ile Başbakan çatışıyormuş, kavga ediyormuş, o yüzden iyi hizmet edilemiyormuş. Yeni sistemde, başkanlık sisteminde ise bunlar ortadan kalkacakmış. Sırf bu iki şey için sistem değişikliğine gitti. Bakın burada 5 tane madde saydım. Bu 5 maddeden hiçbiri çok önemli maddeler bunlar. Bize verilecek hizmetin kalitesini belirleyen maddeler, ancak hiçbiri dikkate alınmadı. Siyasetçiler bunun üstünü örttüler ve geçmiş sistemden bu sisteme aynen transfer ettiler.
Şimdi mesela vesayet sistemi çözüldü mü? Askerin yapısını değiştirdiniz ve asker daha işte Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı bir yapı içerisinde çalışır hale geldi. Vesayeti, askerin vesayetini ortadan kaldırdınız. Peki dış güçlerin vesayetini ortadan kaldırdınız mı? Yani dış güçler başkana etki ederek, başkanı baskı altına alarak bir etki yapabiliyor mu? Yönetimde bir takım kararların alınmasını ya da alınmamasını sağlayabiliyor mu? Ya da sağlayamıyor mu? Bu noktada bence bir iyileşme sağlanamadı. Bunun dışında <clears throat> tabii siz başkan olarak bir takım açıklarınız varsa ve bu açıkları da dış güçler ele geçirmişse sizi kullanarak, size baskı yaparak, size şantaj yaparak önceki sistemden çok daha ciddi şekilde etki yapabilir. Yani vesayet burada çok daha güçlenmiş diyebiliriz. Çünkü geçmiş sistemde Cumhurbaşkanı bir fren mekanizmasıydı. Meclis bir fren mekanizmasıydı. Anayasa Mahkemesi bir fren mekanizmasıydı. Ama bu sistemde hepsi sizde toplandı. Tek kişide toplandı güç. Hiçbir fren mekanizması artık yok. Eğer başkanı kontrol altına alırsanız bütün ülkeyi kontrol altına almanın yolu açılmıştır. Yeni sisteme ilişkin dezavantajları şu şekilde çıkarmışım. Tüm yetkiler Cumhurbaşkanı'nda toplandı. Cumhurbaşkanlığı yüklendiği işlere yetişemiyor. Yani öyle ki neredeyse daire başkanlarının ataması Cumhurbaşkanı'ndan çıkıyor. Bu tabii bakanlık içerisindeki insicamı da bozuyor. İşlerin aksamasına neden oluyor. Atamaların gecikmesi ciddi sorunlara yol açabiliyor. Meclis ve milletvekilleri etkisiz hale geldi. Burada çok konuşulan, Ankara'da çok konuşulan bir husus var. Milletvekilleri, iktidar partisinin milletvekilleri diyorlar ki biz bakanı bırakın bakan yardımcısına ulaşamıyoruz. Böyle bir sorun ortaya çıktı. Çünkü bakanlar siyasetçi olmadığı için, bakan yardımcıları siyasetçi olmadığı için siyasetçiye karşı bir sorumluluk hissetmiyor. Milletvekiline herhangi bir güç verilmediği için bakanı görevden azletme gibi ya da bakan yardımcısını ya da genel müdürü görevden azletme gibi bir yetki verilmediği için milletvekilleri şu anda etkisiz hale getirilmiş durumda. Saray eliti memurlar oluştu. Bu çok enteresan bir şey.
Saray içerisinde görevli olan herkes en alttan en üste kadar ayrıcalıklı bir sınıf oldu. Sarayın kimlik kartını gösterdiğiniz zaman bütün kapılar size açılıyor. Açılmak durumunda. Yani bir güvenlik görevlisi o saray elitini inceleyemiyor, sorgulayamıyor, kontrol edemiyor. Hem anayasal bir dengesizlik meydana geldi, haksızlık ortaya çıktı, hem de bir güvenlik sorunu ortaya çıktı. Bunun ötesinde toplumumuza yakışmayan bir ayrıcalıklı sınıf ortaya çıktı. Devletin işlevselliği bozuldu. Çok güzel görevler yerine getiren, tecrübeyle meydana getirilen birimler kaldırıldı. Şimdi devlette mesela Devlet Planlama Teşkilatı, köy hizmetleri, devlet bakanlıkları gibi bir takım kurumlar vardı, birimler vardı. Bunlar ortadan kaldırıldı. Bunların işlevini yapacak yeni bir takım birimler kuruldu, bazılarında da kurulmadı. Kurulmayanlarda sorun yükselirken, artarken, kurulanlarda da hali hazırda görev değişikliğine bağlı olarak bir takım aksaklıklar yaşandı. Çok az noktada iyileşme olurken genel planda bazı işlerin hiç beklenildiği gibi, hayal edildiği gibi gitmediğini de görüyoruz. Cumhurbaşkanı nerede partili, nerede partisiz olması gerektiğini karıştırır hale geldi. Yani partili cumhurbaşkanı kavramı aslında bu modern dünyada anlamlı bir şey değil. Çünkü sizin bir örgütünüz var ve bu örgütün sizden talepleri var. Siz partili bir cumhurbaşkanısınız ve bu örgütünüzün taleplerine karşı siz objektif olmak zorundasınız. Siz diğer partilerin, diğer parti örgütlerinin taleplerine karşı da verici olmak durumundasınız. Onları karşılamak durumundasınız. Şimdi bu tarafta kendinizi, sizi siz yapan bir ekip var. Karşı tarafta da muhalifler var. Hiçbir kimsenin böyle bir yapıda kendi tarafını kayırmaması gibi bir durum söz konusu olamaz. Bu hayatın doğal akışına aykırı, bu yaratılışa aykırı bir durum. Düşünün, sizin arkanızdaki ekibi kollamayacaksınız ve diyeceksiniz ki ben bunu size vermiyorum çünkü karşı taraf hak etmişti. İmkanları, hizmeti vesaireyi karşı tarafa veriyorum. Böyle bir şey olması mümkün değil. Ve bu da hem anayasal bir dengesizlik oluşturdu, anayasaya bağlı hak eşitliğini bozdu, hem de toplum içerisindeki moral ve motivasyonu bozdu.
Cumhurbaşkanı eşitlik karinesini bozdu. Seçimlerde devletin imkanları partinin propaganda unsurları olarak kullanılır hale geldi. Bunu yaşadık. Yani işte resmi araçların seçimlerde kullanılması gibi çok sayıda haberi gördük ve bu da tabii modern bir devletin, modern bir toplumun içinde görülmemesi gereken durumlar oldu. Devlet memurları, asker ve polis tarafsızlığını kaybetti. Cumhurbaşkanının özel tahsisli memuru, askeri, polisi gibi oldu. Şimdi böyle bir sorun da çıktı. Çünkü tek adam rejiminde ve sizin bir takım kanunları, yönetmelikleri, oradaki erki kullanma durumunuza bağlı olarak ister istemez böyle bir yapı oluştu. Oluşması da aslında istendi. Fakat bu da modern bir toplumda kabul edilebilir bir şey değil. Bakın, yani geçmiş dönemlerde bazı şeyler yaşanmış olabilir. İktidarda olanların, yönetimde olanların bunu kaçırmaması lazım, dikkat etmesi lazım. Dün dünde kaldı. Bugün yeni bir çağı yaşıyoruz. Yeni bir dönemi yaşıyoruz. Aydınlanma çağını yaşıyoruz. Bilgi çağını yaşıyoruz. Bu dönemde siz tutup da geçmiş dönemde olduğu gibi bir şeyleri insanlara kabul ettiremezsiniz. Gerersiniz, gerersiniz, gerersiniz ve bu bir yerde yarılırsa çok önemli ve sıkıntılı olaylara sebep olur. Bunun aksi mümkün değil. Çünkü iletişimin bu kadar yoğun, hızlı ve etkili olduğu bir dönemde geçmişte bir takım kimselerin uyguladığı ve o dönem başarılı olan yöntemleri, taktikleri bugüne uygulamak son derece yanlış ve hatalıdır. Cumhurbaşkanının hiçbir şekilde kimseye karşı sorumluluğu kalmadı. 400 milletvekiliyle azledilebiliyor. O da bu şartlar altında mümkün değil. Zaten bu da laf olsun diye konuldu. Yani sistemi öyle bir tasarladılar ki sistem hani nezaketen böyle bu da burada bulunsun filan diye konuldu. Savunması kolay olsun diye. Ancak aslında buradaki amaç başkanlığı devirmenin, alt etmenin, başkanı değiştirmenin zorlaştırmasını sağlamak. Şimdi 400 milletvekili elde etme ihtimali, kombinasyonu Türkiye'de belki 50 yıl boyunca meydana gelmeyecek. Bu şartlar altında belki 50 yıl boyunca hiçbir meclis devlet başkanını görevden alamayacak. Kullanılamayan bir madde neden kondu?
Cumhurbaşkanlığı devlet hükümet yönetim sisteminde geri besleme ve kontrol mekanizması konulmamıştır. Dolayısıyla kontrolsüz ve keyfi uygulanan bir sistem meydana gelmiştir. Bu kabul edilebilir değildir. Bakın, bir sistemde biz sistem tasarımcısı olarak biraz size sistem hakkında bilgi vereyim. Bir sistemde bir giriş vardır, bir de çıkış vardır. Bu giriş ve çıkışın olduğu yapılara geri beslemesiz sistemler denir. Bu sistemlerde kontrol mekanizması yoktur. Çıkıştan siz geri besleme alırsanız, yani girişe doğru bir besleme alırsanız, bir değerlendirme yaparsanız o zaman çıkışı stabil hale getirebilirsiniz. Sistemlerde bir de bozucu büyüklükler vardır. Bozucu büyüklükler ne kadar az olursa sistem o kadar stabil çalışır. Buradaki bozucu büyüklükler işte örneğin terör örgütleri olabilir. Örneğin işte çok katılımcısı olan sarı yelekliler falan gibi bir takım organizasyonlar ortaya çıkıyor. Bunlar bozucu büyüklük. Sistemin çıkışını etkileyen, onun çıkışında sapmalara neden olan bozucu etkiler. İçeride siz denetim mekanizmasını bir şekilde çalıştırmazsanız sistemin çıkışının nereye gittiğini takip edemezsiniz. Freni patlamış, direksiyonu kontrolü kaybetmiş bir kamyona benzetilebilir. O zaman kamyon oradaki yolun eğimine bağlı olarak belirli bir yere doğru akacak ve gidecektir. Bu akışın kontrol edilemiyor olması sonunda da büyük bir kazanın yaşanmasına neden olacaktır. Siz fren yaptıramıyorsanız, siz hızı kontrol edecek şekilde vitesi kullanamıyorsanız, siz direksiyonu sağa sola çevirip kontrol edemiyorsanız, yani aldığınız geri beslemeyle birlikte mekanizmalar çalışıp da o kamyon denen sistemi kontrol edemiyorsanız, o zaman sonunda bir kazayla karşılaşacağınız aşikardır. Bunun hiçbir şüphesi yoktur. Devletin bilişim altyapısı iyi tasarlanmadı, ciddi açıklar, kaçaklar, yumuşak karın olarak tanımlanabilecek teknik açıdan olumsuz durumlar söz konusu. Tabii E-Devlet kuruldu. Bu E-Devlet'le ilgili bazı sorunlar var. TÜBİTAK'ta bir takım yazılımlar geliştirildi. Bu yazılımlarla ilişkili sorunlar var. İşte bir kriptoloji birimi kuruldu, şifreleme merkezi kuruldu. Bununla ilgili ciddi sorunlar oluştu. İşte bu terör örgütüne bağlı, FETÖ'cülere bağlı bir takım orada işler yapıldığı ve bu bilgilerin bir şekilde çıkarıldığı, kaçırıldığı gibi durumlar, söylentiler söz konusu. Evet, şimdi bakanların liyakate göre değil, sadakate göre ve keyfiyete göre atanması, Bakanlıkların görev ve yetkilerinin tam tanımlanmamış olması, bakanları sadece Cumhurbaşkanı'nın emirleri yapmıştır. Oysa bakanlar milletin ve devletin menfaatlerini kollamak üzere faaliyet göstermeli ve Cumhurbaşkanı'na hesap vermek üzere bakanlığın tek sorumlusu olmalıdır. Bakanlar devlet terbiyesi almış, burası çok önemli. Yani devleti tanımayan kimseden bakan olmamalı. Çünkü şimdi bakın, geçmişte şöyle bir yapı vardı. Siyasetçilerden bir bakan atanıyordu. Efendim seçilmiş bir milletvekili bakan olarak atanıyordu. Bir de müsteşar vardı. Müsteşar devletin bakanı demekti. Bunlar ikisi işte uyum içerisinde çalışması bekleniyor ve bir takım işlerin yapılması arzu ediliyordu. Şimdi geçmişte de bakanların liyakatsiz olduğu dönemleri sıklıkla yaşadık. Yani bir takım kimseler sadakatinden ötürü bakanlıklarla mükafatlandırıldılar. Bakanlık müessesesi insanların mükafatlandırma yeri olamaz. Bakanlıklar bir hizmet noktasıdır ve millete hizmet edecek kimselerin bakan olması gerekir. Bunun herhangi bir istisnası olamaz. Bugün bu iş daha da feci bir noktaya gitti. Çünkü gelen bakanlar hem sahada işletmesi olan insanlardan seçildi hem de devlet tecrübesi olmayanlar geldi. Sahada işletmesi olan insanlar her ne kadar işi biliyor, sektörü tanıyor, efendim bu bakanlığa katkısı çok yüksek olacak gibi düşünülse de aslında geldiğimiz noktada bu bakanlar kendi işletmelerini, bu da tabii ahlaki olarak ciddi bir problem ortaya çıkardı. Yargıtay, Danıştay, Sayıştay, Büyük Millet Meclisi, Anayasa Mahkemesi, Cumhurbaşkanlığı görev, yetki ve sorumlulukları ile oynanmış kuvvetler ayrılığı karinesi ciddi boyutta zarar görmüştür. Bu önemli bir konu. Yani işte Danıştay'a gidip de ya çok da fazla incelemeyin, irdelemeyin demek hiç doğru bir yaklaşım değil. Danıştay'ın vazifesi bu. Devletin yaptığı işlerin doğru yapılıp yapılmadığını denetlemek. Yani devlet memuru bir istismar yapmış mı? Bizim tabirimizle yetimin hakkını doğru değerlendirmiş mi, değerlendirmemiş mi? Bunu sorgulayan bir kuruma siz de fazla da kurcalamayın derseniz o zaman o kurumu bloke edersiniz. O kurumu çalışmaz hale getirirsiniz. İş yapmaz hale getirirsiniz. O zaman yetimin malının yenmesinin önünü açarsınız. Bu kurumlar çalışmalı ve Biraz önce bahsettiğimiz gibi kamudan toplanan kaynakların, vergilerin doğru bir şekilde değerlendirilmesi sağlanmalı. Bakın <clears throat> bugün bir otomobil alıyorsunuz 100 lira, 200 lira da vergi ödüyorsunuz. Bir otomobilden hem devlet satıcıdan gelir vergisi alıyor, ÖTV ve KDV'yi de sizden alıyor. Toplamda otomobilin fiyatı 0,70 iken, 0,75 iken 3 kat devlet burada para kazanıyor. Yani ne oluyor? 300 lira alıyor. 300 liranın 75 lirası maliyet, geri kalan 225 lirası nedir? Devletin aldığı vergidir. İşte kamu, yani devlet birimleri parayı doğru harcarsa, Danıştay da bunu kontrol ederse o zaman sizin 300 lira değil bir otomobile 150 lira vermeniz yeterli olur. 100 liralık bir ürüne siz 50 lira vergi verirseniz bu yüksek bir vergidir. Ya %50 vermiş oluyorsunuz. %50 vergi koymuş oluyorsunuz. Ama siz 75 liralık bir ürüne tutar da 300 liraya verirseniz vatandaşa 225 lira vergi koydurursanız ne yapmış oluyorsunuz? Siz oraya %300 vergi yerleştirmiş oluyorsunuz. Bu da Allah'tan reva mı yani? Tamam, devletin giderlerine katkıda bulunacağız ama devlet bizi yüceltecek, zenginleştirecek, alım gücümüzü artıracak. Devlet bizi yoksullaştırmayacak, devlet bizi sömürmeyecek. Şu andaki yapının orta çağdaki kralların, padişahların halkı sömürmesinden ne farkı var? Bu da modern bir sömürü düzeni. Kardeşim biz millet olarak efendi duruyoruz, sesimizi çıkartmıyoruz, sorun yapmıyoruz diye bu kadar da bu milletin üstüne gelinmez ki. Ne zaman duracaksınız yani? Ecevit çıktı. Ya dedi bir yıl için dedi bir ÖTV almak durumundayız. İşte özel tüketim vergisi cep telefonlarından alacağız. Bir yıl sonra kaldıracağız filan diye otuna sıkıla söyledi. Bugün geldiğimiz noktada ÖTV'yi genişlete genişlete her yere sirayet ettirdiler. Hem KDV alıyor, hem gelir vergisi alıyor, hem de ÖTV alıyor. Böyle devlet olmaz, böyle yönetim olmaz, böyle vergilendirme olmaz. Senin amacın bu milleti öldürmek değil, yaşatmak olmalı.